Herkese merhaba, benim adım Hana. Ben vücudumun heykeltıraşıyım. Kendimi okul balosunun kraliçesi yaptım. Ancak birkaç yıl önce böyle bir sonuç almayı düşünmezdim bile. Bugün size hikayemi anlatmak istiyorum ve umarım yaptığım hataları sizin yapmamanıza yardım edebilirim. 3 yıl geriye gidelim. O zamanlar zayıf ve çekici bir dansçıydım. Dans sporuyla uğraşıyordum ve harika bir partnerim vardı. Yarışmalara gittik ve uluslararası yarışmalarda boy göstermek için hazırlandık. Eğitime çok zaman harcadık. O en önemli günde sakatlandım ve bir hata yaptığım için ikinci olduk. 2,5 yıl önce partnerim başka bir dans kulübüne gitti ve ben de yalnız kaldım. Artık yeni bir partneri vardı. O olay için beni hiç affetmedi. Bense koltuk değnekleriyle geziyorum. 2 yıl önce antrenörüm iyileşme sürecimin çok kötü gittiğini söyledi ve amatör lige gitmemi tavsiye etti. Çünkü bacağımdaki ağrı düzenli antrenman yapmamı engelledi. Bu da bana güvenemeyeceği anlamına geliyordu. Ve partnerim de yoktu. Artık kimse benimle dans etmek istemiyordu. Ve her şey o günden itibaren başladı. Dans etmeyi tamamen bıraktım ve kendimi eve kapattım. Beni hiçbir şey mutlu etmedi. Neden herkesin bana ihanet ettiğini anlamadım. Ayağımı kırdığım için suçlu muyum? İlk etapta en çok çalışan ben değil miydim? İlk başta sürekli ağladım. Sonra kendimi bu düşüncelerden uzaklaştırmaya çalıştım. Akılsızca televizyon izlemeye ve elimden gelen her şeyi yemeye başladım. Aynı zamanda evde eğitim görüyordum ve okula çok az gittim. Ailem bu duruma pek dikkat etmedi. Benim için daha kolay olduğunu düşündüler. Bu da onlar için her şey yolunda demekti. Odam yavaş yavaş pizza ve hamburger kutularıyla doldu ve sürekli patates kızartması yedim. TV izlerken yenebilecek en iyi şey cips ve patlamış mısırdır. Ve ayrıca çok şekerli sayıda yiyecek, çok fazla şekerli soda. Sürekli yedim. Bana uykumda bile yiyormuşum gibi geldi. Yoksa sabahları şeker paketlerinin nereden geldiğini açıklayamazdım. Doktora hiç gitmek istemedim. Doktora gitmenin bir anlamı yoktu. Çünkü artık dans edemiyordum. 6 ay sonra doktorun kendisi evimize geldi. 1,5 yıl önce doktorum odama geldi ve resmen dondu. Önüne fazladan 50 kiloyla oturuyordum. Ve 50 kilo daha fazla. İnanılmaz derecede şişmanladım ve normal yürüyemez oldum. Doktor hayal kırıklığı yaşatan bir teşhis koydu. Eğer kilo vermezsem o zaman tüm hayatım boyunca toparlayacaktım. Berbattı. Onu hemen kapı dışarı ettim ve kendimi odaya kilitledim. Doktor ailemle uzun süre konuştu ve onlara beni tedavi edemeyeceğini, acilen yardıma ihtiyacım olduğunu söyledi. Bana karşı katı olmaları gerekebilirdi ama bu sadece benim iyiliğim içindi. Annem ve babam istediğim her şeyi yememi yasakladı. Beni doktora, masaja, psikoloğa götürmeye başladılar. Ama ben hiçbir şey istemedim. Ve sonra beni okula gönderdiler.
Beni ilk gördüklerinde okuldakilerin tepkileri şok ediciydi. Ve sonra beni her zaman kıskanan sınıf arkadaşım artık balonun kraliçesi olacağını, çünkü bu kadar büyük bir balinanın hiçbir elbiseye sığmayacağını söyledi. Ve bundan sonra ne olduğunu biliyor musun? Aylardır ilk defa ağlamadım veya cips yemek için eve koşmadım. Çok kızdım. Benden daha iyi olacağı için kendimi çok kötü hissettim. Ve okul balosunun kraliçesi olmak için ona meydan okudum. Elbette güldü. Ama şimdi bütün okul bizi izliyordu. Bir yıl önce dönüşüme başladığım o günden itibaren benim için çok zordu. Bacağım ağrıyordu. Koşacak gücüm bile yoktu. Ayrıca kimse beni desteklemiyordu çünkü dans ederken arkadaş edinecek zamanım yoktu. Diyetimi kendim oluşturdum. Kendim için fiziksel egzersizler seçtim. Her gün yapabileceğimi herkese kanıtlamam gerektiği düşüncesiyle uyandım. Ve asıl önemli olan bunu kendinize kanıtlamaktır. Zaman geçti ve şimdi sonuç olarak tartılarda eksi 10 kilo geliyordum. Bu bir zaferdi. Bu kiloları kazanmanın ne kadar kolay ve kaybetmenin ne kadar zor olduğunu şimdi anladım. 6 ay önce sonucu daha iyi anlamak için kendime balo elbisesi aldım. Elbise daha önce sahip olduğum bedendi. Muhteşem bir elbiseydi. İçinde gerçek bir kraliçe olacağımı biliyordum. Kilo vermiştim ama bu çok zordu. İddiamız tüm okulun iddiası haline geldi. Herkes baloyu bekliyor ve hangimizin kazanacağını tartışıyordu. Ve elbise hala üzerime oturmuyordu. Ayrıca yüzmeyi ve spor salonuna gitmeye başladım. Tüm zamanım kiloyla savaşmakla geçti. Okul balo günü elbiseyi bir aydır denememiştim. Balo bugündü. Şimdi elbisenin düğmesi kapanmazsa her şey biter. Elbiseye baktım ve elime almaktan bile korktum. Sonra cesaretimi topladım ve şimdi onun yanında sahnede duruyorum. Elbisem harika. Bu sefer hangimiz iki numara olacağız? Tacı kim alacak? Ve o anda artık umursamadığımı anladım. Elbiseme sığmıştım. Çoktan kazandım. Yapabilirdim ve yaptım. Asıl mesele buydu. Salona sessizlik hakimdi. Kraliçe ilan edildim. Ben bir numarayım. Sence hepsi bu mu? Hayır, dansa geri dönüyorum. O halde dans pistinde görüşürüz.
Selamlar, benim adım Ana. Gördüğünüz gibi dünyadaki en ince kız değilim. Ama bununla ilgili herhangi bir problem yaşamadım. Ve erkekler peşimden koşuyor. Ama bu her zaman böyle değildi. Bu nasıl mümkün olabilir diye soruyor olabilirsiniz. Sonuçta büyük olasılıkla çevrenizdeki kızlar ya çok kompleksli, ya kendine çok güvenen ya da harika görünen kızlar. Tabii ki ben öyle değilim ve bu da benim sırrım değil. Kıskançlıktan dedikodumu yapıp arkamdan gülüyorlar ve erkekleri tehdit ettiğimi söylüyorlar. Eğer benimle gezmezlerse ailelerini yiyeceğime yemin ediyormuşum. Ya da beni takip etmezlerse onları sakat bırakıyormuşum. Hepsi saçmalık. Hayatında bir şeylerin değişmesi için bir şeylerin olması gerektiğini söylerler. Benim hayatımda da öyle oldu. Eskiden çok kompleksli bir kızdım. Ama gerçekten bir erkekle tanışmak istiyordum. Ve gizlice erkeklere bakıyordum. Sempatik bir çocukla konuşmaya başladığımda yüzüm kızarırdı.
Konuşmak için yakasına yapışır, şaka yapmaya çalışırdım. Ama çocuk kendini rahat hissetmezdi. Bunu fark ettiğimde daha da gerildim ve korkunç bir şekilde terlemeye başladım. Böyle anlarda yerin dibine girmeye hazırdım ve hemen konuşmayı bırakmaya ve ayrılmaya çalışırdım. Ya da çocuk benden önce bunu yapardı. Bundan bıktım. Aşırı kilomla kardinal yöntemlerle savaşmaya karar verdim ve spor salonuna gittim. Aynı zamanda en etkili diyetleri araştırdım. En etkili kuru diyet oldu. Bu, su içmeyi bıraktığınız ve hatta suyla herhangi bir temastan kaçındığınız bir diyetti. Spor salonunda en yoğun eğitim programını seçtim. Gerçekten değişmek istiyordum. Ve en ufak gelişme beni daha çok şevk etti. Tabii ki su içmemek olmazdı ama en aza indirmeye çalıştım. Sonuçlar hemen ortaya çıkmıştı. Artık bir erkekle konuşurken terlemiyordum. Bu bana daha çok moral verdi ve spor salonuna daha sık gitmeye ve daha az su içmeye başladım. Vücudun kendini yenilemesi için zamana ihtiyacı olduğunu şimdi anlıyorum. Ama hızlı sonuçları görünce açgözlü davrandım ve doğal olarak bitkinlik ve vücut yorgunluğu sebebiyle hastaneye gittim. Sadece bir hafta içerisinde eski halime geri döndüm ve daha fazla kilo aldım. Aynada kendimi gördüğümde harcadığım çabaya üzülüp daha fazla yapamayacağıma karar verdim. Ve yaşamaya değer bir hayatım olmadığı kanısına vardım. Hap almaya karar verdim. Eczaneden bir kutu hap aldım ve ayakta duramayacak kadar içtim. Uzanıp beklemeye başladım. Sonradan akrabalarımı, babamı, annemi hatırlamaya başladım. Bensiz ne yapacaklardı? Sonra karnımda artan bir baskı hissettim ve bir şekilde aniden ölmek istemedim. Yataktan atladım ve hemen midemin yıkanması gerekiyordu. Bağırmaya başladım. Yoksa şuracıkta ölürdüm. Hemşire yanıma koştu. Şişeyi görüp "Evet, bu müsil ilacı" diye bağırdı. Bütün koridorda onu duyuyordum ve herkes tuvalete doğru koşuyordu. Seni ahmak diye düşündüm kendi kendime. İntihar etmeyi bile beceremiyorsun. %100 sonuç almayı bile kaçırıyordum. En başarılı seçenek 8 katlı bir hastanenin çatısından atlamak gibi duruyordu. Bu seçeneği hemen uygulamaya başlamamın tek nedeni asfalttan nasıl kazınacağımı gösteren bir resimdi. Ölmeyi garantilemek ve kanlı bir kargaşaya dönüşmemek için daha iyi bir zemin seçeceğimi düşündüm. Çünkü beni nasıl gömecekleri belli değildi. Aileme başarısız intihar girişimimi bildirip iyi bir psikoloğa gitmemi söylediler. Bir hafta sonra intihar düşünceleri kafamdan gitti ve kendimi geliştirmeye, etkili bir çalışma yapmaya karar verdim. Bu sefer ailem bana kişisel bir eğitmen ve beslenme uzmanı tuttu. Böylece hocaların rehberliği altında iyi sonuçlar elde ettim.
Psikolog benimle iletişim kurmaya devam etti. İyi arkadaş olduk. Hayatımın bu döneminde çok fazla olay oldu. 11 kilo verdim. Kabul etmeyi öğrendim. Şık ve uygun bir şekilde giyinmeye başladım. Kendimi daha güvende hissetmeye başladım ve karşı cinsle iletişim kurmaya cesaret ettim. Babam tüm olumlu değişikliklerimi görünce her şeyin yoluna girdiğine çok sevindi ve sonunda sakin bir kafayla işten ayrılabileceğini, politika kariyerine başlayabileceğini söyledi. Henüz ince bir kadın olmamıştım ama her şeyin güvende saklı olduğunu anladım. Yaydığın olumlu enerji ve herkese karşı iyi bir tavırla ilgili olduğunu fark ettim. Bu yüzden spor salonunu bıraktım. O kadar çok randevum vardı ki erkeklerle ilginç bir ilişki kurdum. Buna yeterince zaman ayıramadım. Diyet yapmaya devam ediyordum. Bu yüzden kilomu normal tutabiliyordum. Seçtim, seçtim ve sonunda kendime iyi, yakışıklı bir çocuk buldum. O da olmak istiyordu. Bu yüzden babamla iyi anlaşacaklarına inanıyordum. Beni çok seviyor, sürekli çiçek veriyor ve bazen tatlı sözlerle beni şımartıyor. Diğer çocuklarla da hala iletişim halindeyim. Ama arkadaşlıktan başka bir yere gitmiyorum. Sadece bu çocuk benim için uyuşturucu gibi. Sonunda suya ulaşan ve susuzluğunu gideremeyen bir çöl yolcusu gibiyim. Ayrıca nişanlımın bu dansı bilmesini ve rahatlamasını istiyorum. Bu arada babam seçimleri başarılı bir şekilde kazandı ve sevinçle sevgilimin benimle nasıl ilgilendiğini görünce ona kızım bir daha yürümesin sözleriyle bir araba hediye etti. Şimdi iyiyim. Hayattan zevk alıyorum ve güvensiz kızlar için güven geliştirme kursları başlatmayı düşünüyorum. Her şeyde güven ve olumlu diyorum. Kendin ol ve kanala abone ol lütfen. Herkese selam. Benim adım Şaya. Hamburgere bayılırım ve her çeşit diyetten de nefret ederim. Ve bu beni hayatımın en korkunç durumuna getirdi. Annem doğru beslenmeye karar verdi. Akşam yemeğinde oturup biraz şarap içmeyi ve fiziğim hakkında tartışmayı severdi. Buran sarkmış, şuran şişmiş. Peki, hiçbir şey dedi. Havuçtan bir ısırık alırken seni güzel yapacağım dedi. Sonra genellikle babam hakkında hikayeler anlatırdı. İlk olarak onu nasıl sevdiğini, ne kadar harika olduğunu, sonra ne kadar pislik olduğunu ve bizi terk ettiğini. Bu anlarda kendi kendime düşünürdüm. Havuçlarından nasıl sararmadın? Ama sahte gülümsemeyle gülümserdim. Çünkü gidecek bir yerim yoktu ve onunla yaşamak zorundaydım. Çünkü ben bir yetişkin değilim. Ama ondan kaçmak istiyordum. Ah, bu kesinlikle bir rüya. Şişman olduğumu söyleyemem. Hızlı bir metabolizmam var. Bu yüzden istediğim kadar yiyebiliyorum. Ama sıska denilecek kadar da zayıf değilim. Balık etliyim desek daha doğru olur.
Kızların çoğu böyle. Hayatımda erkeklerle, derslerimle ve arkadaşlarımla her şey yolunda. Ama annem rahatlamama ve hayatın tadını çıkarmama izin vermiyor. Evde her zevke uygun bir sürü sebze yiyoruz. Ve et olarak en fazla yaşlı bir adamın topuğu kadar kuru olan tavuk göğsü var. Bazen eve bir paket ketçap getirmeyi başarıyorum. Ve annem ortalıkta yokken tavuk göğsümü ketçapla soslayıp kendime küçük bir ziyafet düzenliyorum. Anladığınız gibi evde hiçbir şey yok ve okula gittiğimde en yakın fast food dükkanına koşturuyorum. Hayatım böyle akıp geçiyor. Annem beni bir şeyler yerken yakaladığında genellikle ceza olarak birkaç gün okula gitmeme izin vermiyordu. Ve bazı sebzeleri yememe zorluyor, onları ağzındaki tükürük bezlerini sömüren tavuk göğsünü 10 dakika boyunca çiğnemem gerekiyordu. Buna rağmen her türlü tatlı ve hamur işleri pişirebileceğim yemek kurslarına yazıldım. Bu konunun üzerine düştüm ve YouTube'da ilginç kanallar aramaya başladım. For Dinner TV adlı ilginç bir kanala rastladım. Üzerinde çok yararlı ve ilginç bilgiler vardı. Annem beni bu kanalı izlerken yakaladı ve bu durumun korkunç bir skandala dönüştürdü. Bir öğretmen tutacağını söyleyip sonsuza kadar beni ev okuluna hapsetmekle tehdit etti. Ona inanmadım tabii ki ama her ihtimali göz önünde bulundurmam gerekiyordu. Genellikle burgerleri satın aldığım yerdeki burgerler çok lezzetli değildi. Ve bir alternatif aramaya başladım. Mükemmel burgerler yapan fast foodcuyu buldum. Ev yapımı, sulu pirzola, lezzetli sarımsak ve barbekü sosuyla kızartılmış burgerlar. Bunlar hayatımın en lezzetli burgerleriydi. Bu yüzden sadece 10. kez satıcıya dikkat ettim. Biraz garip bir gülümsemeyle çok sempatik bir adamdı. Sanki kemiklerime kadar tarama yapabiliyormuş gibi bana çok keskin bir bakış attı. Gülümsemesi daha da genişledi. Ve sonunda ona uzun zamandır baktığımı fark ettim. Boğuluyordum. Öksürdüm ve satıcı neşeyle güldü. Satıcının adı Mike'tı ve o da uzun zamandır beni izliyordu. Hamburger yiyen tek kişi bendim. Annem gıda tiran hakkında konuşmak zorunda kaldı. Yavaş yavaş çok yakınlaştık. Her gün harika burgerlerini tatmak için uğradım. Mike müşterilere hizmet ederken minibüsünde oturmama izin veriyordu. Ve biz de sohbet ediyorduk. Bazen müşteriler ona ikinci bir satıcı hakkında sorular soruyordu. O işten ayrıldığını söylüyordu. Bunu söylerken de dudağını yalıyordu. Ailemle ilgili her şeyi anlattım. Babamın beni ve annemi uzun zaman önce terk ettiğini ama rahat yaşayabileceğimiz karlı bir iş bıraktığını söyledim. Zamanla Mike çok garip davranmaya başladı. Genellikle olumlu ve iyi huylu olan Mike kaşlarını çattı ve düşünceli oldu.
Tüm sorularıma her şey yolunda şeklinde cevaplar verdi. Ama içimi bir şey kemiriyordu. Bazen bana çok garip bakıyordu. Ve sonra aniden elimi tuttu. Karşı tarafa koydu ve artık sessiz kalamam dedi. Konuşmamız gerekiyor. Ben hayretle oturuyordum. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Önce sana babamdan bahsetmeliyim. Çok uzun zaman önce kanserden öldü ve onu pek hatırlamıyorum. Ve sadece annemin sözleriyle onu tanıyorum ve babam da öyle görünüyor. Az kalsın sandalyemden düşüyordum. Mike ne diyordu böyle? Sakin ol lütfen. Ben de ilk başta inanamadım ve şüpheye düştüm. Ama çok fazla tesadüf var ve onu hiç görmememe rağmen ama annem onun hakkında çok şey anlattı. O zaman ilk başta sadece iyi şeyler söyledi. Ve sonra gözyaşlarıyla birlikte aniden ölen bir pislik olduğunu söyledi, dedi. Daha sonra onun sözleriyle bunun gerçekten babam olabileceğini ve davranışının ve görünüşünün çok fazla benzer olduğunu fark ettim. Mike'ın annesine göre annem onu diyet ve skandallarla boğdu ve babam teşhisini öğrendiğinde sadece huzur ve sessizlik içinde ölmek istedi. Bu sözlerden sonra annem içinde şiddetli bir nefret uyandırdı. Bu da sık sık hayal ettiğim bir kardeş bulduğum duygusuyla karışmıştı. Ben kelimenin tam anlamıyla garip hissettim. Ve bana hayatı zulüm ettiren annem ilişkimi hemen bunu sonlandırmak için annem ve evden ayrılmaya karar verdim. Bu konuda beni destekleyeceğini ve evinin kapılarının her zaman açık olduğunu söyledi. Eve kendime inancım tam gittim. Annem antrenmandayken eşyalarımı topladım ve onu beklemek için oturdum. O geldiğinde onu ve diyeti hakkında düşündüklerimi ve her şeyi ona söyledim. Kesinlikle şoka girdi. Bir noktada onun için biraz üzülmedim de değil. Ama sonuna kadar gitmeye kararlıydım. Çünkü uzun zamandır bunun hayalini kuruyordum. Kapıyı çarparak dışarı çıktım ve sonunda özgürlüğü hissettim. Mike'la yaşamaya başladım. Hayatımın en güzel günleriydi. Bana en sevdiğim burgerleri yapardı. Birçok hamburger tarifi olduğunu söyledi. Şişmanladığımı fark ettim. Mike'a söyledikten sonra sadece bundan memnun oldu ve sevindiğini söyledi. Ona kardeş olduğumuzu hatırlattım. Evet dedi ve gülümsedi. Sadece balık etlilik sana yakışıyor. Sonra bu konuşma bir şekilde durdu. Bunun üzerine çok fazla şaka yapıp durdu. Bazen göbeğimle oynadı ve beni domuza benzetti. Ama hemen ardından sevimli olduğumu ekledi. Sabrımı çok zorluyordu. Gülümsemesi biraz vahşileşmeye başladı ve bakışları kötüleşmişti.
Zamanla davranışları her gün yaptığı gibi korkutmaya başladı ve her gün en iyi domuz olduğumu söyledi. Bu yüzden sessizce eşyalarımı toplayıp gitmeye karar verdim. O gece bir fırtına vardı. Eşyalarımı topladım ve gece yarısını bekledim. Kapıya yaklaşıp tam kapı kolunu tuttuğum esnada arkamdan boğuk bir ses "Nereye böyle domuzcuk?" diyordu. Bu ses Mike'ın normal sesine benzemiyordu. Ama Mike arkamda duruyordu. Elinde büyük bir satır vardı. Sana söylemek istedim ama nasıl söyleyebileceğimi bilmiyordum. Ben kaçmaya çalıştım ama o hemen beni yakaladı. "Hiçbir yere gitmiyorsun," dedi. "Sana ihtiyacım var. Burgerlerimin neden bu kadar lezzetli olduğunu biliyor musun? Sadece belirli bir yağ türüne ve taze etine ihtiyacım var. Ama asıl sır bu değil." Yüzünde kötü bir gülümseme belirdi ve bana yaklaşmaya başladı. Hızlı bir şekilde elimi çektim. Kapıyı açtım ama saçımı tutup beni geri çekti. Ağlamamı kimse duymadı. Çünkü sağanak yağmur yağıyordu. Beni küvete sürükledi ve kollarımı bağladı. Yani burgerlerim çok lezzetli. Çünkü insan etinden yapılıyor. Ama bunu iğrenç bir şey olarak anlıyorsunuz ve kendiniz almanız gerekiyor, diye konuştu. Bıçağı biledi ve dudaklarını yaladı. Küvette elim kolum bağlıydı ve ne yapacağımı bilmiyordum. "Sen benim kardeşimsin," dedim. "Haha, evet, oyunculuğum iyi etkilemiş seni," dedi ve güldü. Burgerlerini çok sevdiğin noktanın sahibi bana babasından bahsetti ve babanla gerçekten çok ortak noktası vardı. Belki de gerçekten kardeşindi. Ama gerekli yağ içeriği yanı sıra et stoklarını doldurmak zorundaydık. Bu olaydan faydalanmaya karar verdim. Seni kendime çekmeye çalıştım ve şişmanlamanı istedim. Çünkü burgerleri çok seviyordun. Anneni ne kadar sevmediğini görünce planın işe yarayıp yaramayacağını merak ettim. Dikkatini dağıtmak için hamburger yapmaya nasıl başladın diye sordum. Oh, uzun zamandır bunu yapmak istedim. Çünkü çok fazla et kayboluyor. Sahibi ne tür bir et olduğunu bilseydi, <laughs> haha. Ama sormadı. Çünkü burgerler çok lezzetli ve çok hızlı bir şekilde diğer burgerlerden ayrılıyordu. O konuşurken aklıma bir fikir geldi. Ama aniden karavanın kapısı açıldı ve ıslak şapkalı bir adam "Silahını bırak, ellerini başının üstüne koy" diye bağırdı. Silahı Mike'a doğrulttu. Mike bir an için afalladı. Ama sonra satırıyla adamın üzerine atladı ve alnının tam ortasından vuruldu. Adam insanların kaybolmasıyla ilgili davaları araştıran yerel bir araştırmacıydı ve tüm şüpheler bu minibüse yönelmişti. Ancak herhangi bir kanıtı yoktu ve mucizevi bir şekilde o gece oradaydı ve kapıyı açtığımı, birinin beni saçımdan sürüklediğini görmüştü. Bir süre kararsız kalmış. Ama yine de izin almadan eve girmeye karar vermiş ve bu benim hayatımı kurtardı. Mike'ın gerçekten Mike olmadığı ortaya çıktı. O 6 eyalette düzinelerce insan öldüren seri katildi.
Ve sadece şişman insanları öldürüyordu. Benim durumum da aldığı zevki uzatmaya ve beni evde beslemeye karar vermişti. İnanılmaz derecede şanslıydım. Hamburger diyetinin ve şiddetli stresin sonucunda gastrit oluştu ve doktorlar bana sıkı bir diyet önerisinde bulundular. Ondan nefret ediyordum ama bunun gerekli olduğunu biliyordum. Annem nerede olduğumu öğrendiğinde hemen yanıma koştu. Gidişinden sonra çok endişelenmiş ve benim bilgisayarımdan For Dinner TV kanalını takip etmeye ve denemeye karar vermiş. Fırında yeni şeyler deniyormuş. Ben onu görünce o zaman hayrete düştüm. Değişmeye başlamış. Onun da diyet yapması gerekiyordu. Bu bizi çok yakınlaştırdı. Aşırı uçların zararlı olduğu ve tam ama dengeli bir diyete geçmek daha iyi oldu. Hikayem burada bitiyor. Doğru yiyin ve kimseye çok fazla güvenmeyin. Bu arada babamın hikayesini ve bizi neden terk ettiğini öğrendim. Ne olduğunu merak ediyorsanız videoyu beğenin ve abone olun.